Çok önemli bir serbest, bağımsız haberci olarak, YouTube üzerinden Türkiye'nin önde gelen habercilerinden biri olarak hiç bu nükleer tehdit konusunu işledin mi?
Estağfurullah. Evet, işledik çok.
Hı.
Aslında bu savaşın ilk başında e, bir tane şey, e, bir Rus asker itirafçı olmuş. Onunla röportaj yapmıştı Guardian. Şeyi anlatıyor. İlk diyor biz e, operasyon diyorlar. Ukrayna çıkartmasını yapmaya başladığım zaman ilk üç hafta diyor. Bu nükleer silahların acayip hani sürekli bize bir şey alarmı verildi. Hazır olma alarmı verildi. İlk üç hafta diyor hakikaten çok sıkı. İşte o nükleer arsenalin başında özel bir birliği varmış bunların. Durduk fakat sonra gevşedi diyor. Gerçekten de bu savaşın başında vardı nükleer savaş çıkacağım, Putin böyle bir şey yapar mı falan diye. Fakat sonra bu ciddiye alınmaz bir şey haline geldi. Yani şu anda ciddi, yani Batı'da çok kimse ciddiye almıyor bunu. Ee, neden diyecek olursanız yani bu Rusya'nın da sonu anlamına gelir. Yani zaten şöyle nükleer silahını atınca attın Hiroşima diye bir şey yok. İşte taktik nükleer silahlar var. Kimisini şuraya atsam burada hiçbir şey olmuyor falan. Bunların çeşitli çeşitli level'ları var. Şimdi Rusya'nın çokça nükleer başlığı olduğu biliniyor. Diyorlar ki kimileri belki kullanılamaz durumdadır. Onda ne kadarı aktif kullanılabilir durumda bilinmiyor. Fakat hani Putin'in böyle bir şey buradan sonra çok tırmandıracağı düşünülmüyor. Tabii Trump'ın iktidara gelmesi yirmi Ocak sonrasında olacağı bekleniyor. yirmi Ocak'a kadar da böyle bir şey yapacağı beklenmiyor. İşte en son e, bu e, uzun menzilli füzelerini, Atakımları ve işte Storm Shadow'ları Ukrayna'ya vermişler de kendisini savunmak için. Onu da kısaca anlatayım mı? Şimdi orada da Türk kamuoyuna biraz şey anlatılıyor.
Lütfen.
Ay Amerika tırmandırdı falan. Şimdi dostum şöyle bir şey var. Rusya şöyle yapıyor. Şimdi diyelim burası Ukrayna, bu, bu kağıt. Burada da Ukrayna sınırı değil mi? Amerika diyor ki bu zamana kadar aman diyor abi eskale etmeyin diyor. Siz Rusya kendi sınırlarınız içerisinde Rus birliklerini vurun diyor. E tamam da Ruslar obüsleri diziyor sınıra ya da getiriyor uçağı sınıra kadar oradan ateş ediyor. E şimdi bu Ukraynalılar hıyar gibi sınırın bu tarafında bekliyor oluyor o zaman. E bir de bu hava savunma sistemleri pahalı sistemler bunlar. Adam atıyor atıyor drone'u, ucuz İran drone'u, tanesi bin dolar. Atıyor binlerce. Bunlar pahalı savunma sistemleriyle bu dronları durdurmaya çalışıyorlar. Yani daha fazla aslında Amerikan parası ve silah harcıyorlar. Onun için Ukrayna dedi ki kardeşim ben burada bekleyip keriz gibi böyle durdurmaya çalışacağıma bu adamlar daha biri İran'dan onu alıyor, bunu alıyor, Kuzey Kore'den füze alıyor. Ben dedi bunları iteyim. Sınırın yüz elli iki yüz kilometre ötesine iteyim de içeriği vuramasın. Aslında bunu daha önce yapması gerekirdi bu demokratların ama bence seçimi de bu yüzden kaybettiler. Bir karar alamıyor bu adamlar, demokratlar. Ha öyle de olsun, böyle de olmasın, o da olsun ama bu da olmasın diye bir konuda karar alamadıkları için iş bu noktaya geldi. Yoksa bunlar da daha az mühimmat harcardı bugüne kadar. Yani böyle olabilir mi? Sınırın ucuna gelsin diye bekliyorsa adam sınırın öbür tarafından habire ateş ediyor. Dolayısıyla bunları zaten püskürtmesi gerekiyordu Ukraynalıların. Geç aldıkları bir karar. Trump da bunu geri çekecek muhtemelen.
İlk defa bu kadar berrak ve güzel dinledim bu hikayeyi.
Teşekkür ederim. Bununla yatıp kalkıyorum.
Ay, minnettarım. Şu nedenle söyleyeyim. Çünkü geçtiğimiz hafta içerisinde e, Putin tarafından gelen E, Londra'yı da vurabiliriz, Berlin'de vurabiliriz e, gibi söylemler üzerine ben tabii ki bir haber yiyicisi olarak bütün bu kanalları, bizim haber kanalları, e, benzeri haber kanalları, bizim kanalı filan seyrettim. Bunların hepsinde bir takım adamlar e, tahtaya kalkan e, sözlü öğrencisi gibi tahtanın dibine geçiyorlar. Bunlara da veriyorlar ellerine birer çubuk. Oradan işte aynı yerleri göstererek falan bu buraya atarsa burada insan kalmaz filan gibilerden fena halde bir savaş e, çanları çaldılar.
Evet.
Sonra merak ettim, ben başka bazı yurt dışı haber ajanslarına da bakıyorum sosyal medya üzerinden. Hiç böyle davul zurna çalan yok.
Evet.
Yani ne oluyor bizim? E peki biz şuna da e, sevinmiyor muyuz? Hani coğrafya kaderdir falan filan ama e bak şimdi senin e, çoluğu çocuğu okumaya göndermek istediğin ülkeler fena halde, işte İngiltere'si, Amerika'sı, Almanya'sı, ay gitsek orada otursak da ne tatlı olur, ne güzel de medeniyet var dediğin yerler hiç hepsi tehdit altında. İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de ve ülkemizin güzel nadide kentlerinde işler yolunda.
Hayır, şimdi durum buysa ben şunu anlamıyorum. Durum buysa bizden habire bir yetkili çıkıp çok fena dünya savaşı çıkacak, çok fena dünya savaşı.
E dedi işte şimdi ya şeyini.
Tamam dedi de dostum, o zaman biz NATO ülkesiyiz, biz NATO, Rusya'nın dibindeyiz, biz bunun farkında mıyız? Şey diye mi düşünülüyor? Gerçekten üçüncü Dünya Savaşı çıkacağına inanıyorlarsa ya Putin bizim reisi seviyor, bizi vurmaz ya falan diye mi düşünüyorlar acaba mesela?
Evet. Peki ben, ben şimdi şunu soruyorum hemen tam burada parantez açıp.
Evet.
Şimdi bizim Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan nükleer savaş uyarısında bulunuyor. Yani Dışişleri Bakanı'nın sözü dinlenir herhalde değil mi? Çok muteberdir sözü. Yani, ve diyor ki bu bir şaka değil diyor. Yani Dışişleri Bakanı açıklama yapıyor, sonra da diyor ki bu bir şaka değil diyor.
Tamam. Tamam.
Ukra- Ukrayna'nın İngiliz ve A B D yapımı uzun menzilli silahları kullanmak için beklediği izni almasıyla Rusya ve Batılı ülkeler arasında yükselen gerilime dikkat çekiyor. E Dışişleri Bakanı böyle dediğinde bizim ülkede ne olması lazım sence?
Evet. Yahu ben şimdi hoca oho siz çoktan hatırlıyorsunuzdur. Yahu ben Ankara'da doğup büyüdüm ya. Hocanın kızıyla sınıf arkadaşı Tuna'yla. Yahu Saddam bu Scud füzelerini atıyordu ya Körfez Savaşı. Onlar Ankara'yı vuruyor diye.
Evet.
Biz karartma yapıyorduk geceleri. Karartma yapıyorduk. Hmm. Okulda bize şey anlatıyorlardı. Yok dit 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 diye öterse kimyasal saldırı çocuklar. Şunu yapacaksınız. Uzun öterse bilmem ne saldırı. Ben hatır sıranın altına bak.
Bu hangi sene yapıldı bu?
Kaçtı o, doksan bir mi? Kaç senesiydi? Kaç?
Doksanların başında.
doksandı galiba. Tamam biz...
Orada sizi yemiş olmasınlar. Bize İstanbul'da hiçbir şey olmadı.
Hayır abicim biz An- İstanbul'a ulaşmıyordu Scud füzeleri de ondan. Biz Ankara'da <laughs> evet iş, evet evet
Öyle mi? Ankara'da Ankara'da mı yap?
Ankara'da
Ay ben aa, hiç hafızamda yok öyle bir şey.
karartma yapılıyordu tabii ki. Şunu demek istiyorum.
Ben ben senin gibi okumuyordum. Ben senden büyüğüm de ben evde filan hiç karartma yapmadım.
Büyük İstanbullular bilmiyor. Biz Ankaralılar onun da çilesini biz çektik. Onu da biz çektik.
Yapma ya.
Onu da Scud'u da biz, Saddam'ı da biz çektik.
Ay canım.
Şaka, işin şakası bir tarafa o zaman...
Siz tatbikat mı yaptınız böyle? Aa hiç haberim yok.
Evet, evet. Geceleri Şey yapıştırıldı camlara siyah karton. Okulda düğüt öttürdüler, sıra altına gir bilmem ne oldu, aşağı sığınağa koş yapıldı.
Yani çok yaygın belki.
Velhasıl savaş çıkacaksa bir zahmet e, o zaman orduyu seferber etsinler. Üçüncü Dünya Savaşı çıkacak, biz de böyle oturacağız mı burada Cinali gibi?
E, Üçüncü Dünya Savaşı.
Biz de herhalde o zaman öyleyse nükleer niye kavga ediyorlar
Üçüncü Dünya Savaşı.
Evet.
hikayesine.
Evet.
Hemen şeyden sonra e, Polonya'ya gitmiştim pandeminin son zamanları.
Evet.
O Polonya'daki muhalefet partisinin düzenlediği bir e, Campus Polska diye böyle şeyin dışında Olsztyn diye bir yerde hocam, bilirsin belki, tam kuzeyinde Belarus sınırında.
Evet. Hmm.
Şimdi o zamanlar bu pis iktidarda falan bir oranın AK Partisi diyebileceğimiz. Orada çok sayıda işte Ukrayna'nın muhalefetinden, yani Ukrayna'dan insanlar var, daha savaş çıkmış, Belarus'tan insanlar var falan filan. Ee, hikaye şu, orada gördüm ve o zamandan da çok iki üç milyon Ukraynalı göçmen vardı Polonya'da. Çalışıyorlar yani işte evlerde çocuk bakıyorlar, temizlik yapıyorlar falan. Benim orada hep insanlarda gördüğüm şuydu. Şimdi Ukrayna ile Pol- Polonya ortak bir tarih paylaşıyor. Belli bir krallık paylaşmışlar falan filan.
Batısı tamamen batısı.
Batısı bir kısmı, evet evet.
Ama nefret, nefrete dayalı bir şey var.
Fakat evet zaman iç, iç savaşmışlar falan. Fakat şöyle bir şey, adamlar Polonya'ya bakıyor. Şimdi o da eski Sovyet. Kendisine bakıyor. Abi Polonya uçmuş gitmiş. Adamlar Türkiye açısından da bir şey. Biz Polonya'ya acırdık eskiden ya. Ya Polonya'ya acırdık eskiden ben çocukken. Fakirlik, çamur içinde falan.
Yok vallahi bilmiyorum.
Şimdi Polonya bir e, Avrupa ülkesi, e, şeysi e, şa, ne denir, kişi başına milli gelir çok yüksek. Başka bir level. E, Ukraynalı kendine bakıyor. E diyor kardeşim biz köylü kalmışız.
Ama o her zaman o uçurum vardı, her zaman, her zaman.
E ne, tamam ama neden? Demek ki olabiliyor. E, kimileri de şöyle diyor. E kardeşim o zaman biz de bu yola girelim. Neyse A B'ye mi üye olunacak? Olalım, bu standardı çekelim kendimize.
O iş o kadar bitiyor mu? Tabii onda geldi anlat adamı.
O ayrı bir tartışma ama benim gördüğüm yani bu kadar ortakta Polonya olabiliyorsa biz niye bunu çekmek zorundayız?
Hayır öyle.
Çünkü Putin'in periferisinde kaldığın zaman açlık, sefillik, yolsuzluk, yani ahbap çavuş ilişkileri, nepotizm, yani oradan da bir şey çıkmıyor ki İlber Hocam. Tamam, Putin Batı'ya karşı. Peki ne sunuyorsun bana alternatif?
Bunlar yalnız bunlar, bunlar, bunlar Ukrayna.
E, hırsızlık sunuyor. Şöyle yanlış yaptı bence. Hem Kiev'e hakikaten üç günde ilhak ederim sana da olmayınca aslında Pol- şey Ukrayna üstündeki etkisini de Rusya şöyle yitirdi.
Evet.
Şimdi Ukrayna politikası hep bakıyorsun bu zamana kadar. Bazen işte bu Doğullar iktidara gelmiş, Rus yanları, işte onlar mecliste, bazen bunlar falan bir denge.
Evet. Ne?
E şimdi salak adam onu da kaybetti Ukrayna üstünde.
Ha?
Bunu da kaybetti.
Ha?
Şimdi ne olacak ki? Şimdi Donbas'ı ilha, ilhak etsen zaten bombalamışsın, taş taş üstünde kalmamış.